Günaydın, mutlu sabahlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Evet, karideslerimiz var, tekirlerimiz var, iskorpitlerimiz var. Porsiyonluk levrek, porsiyonluk çupra var. Torik balıklarımız var, deniz levreklerimiz var. Filatoluk kılçıksız mezgitlerimiz var, iskorpitlerimiz var. Tuzla'mızın kırmızı karidesleri var, Norveç somonu var. İstavritlerimiz var, filatoluk mezgitlerimiz var. Mevsim balığı, sardalya balıklarımız var. Evet, Tuzla'mızın çift karidesleri altı yüz lira kilo fiyatı. Porsiyonluk levreklerimiz var. İki tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. altı yüz lira kilo fiyatı. Porsiyonluk çupra var. altı yüz lira kilo fiyatı. Güzel torik balıklarımız var. Her biri bir kilo yedi yüz gram, bir kilo altı yüz gram geliyor. bin beş yüz lira tane fiyatı. Güzel bir Karadeniz kalkanımız var. bin dört yüz lira kilo fiyatı. İskorpitlerimiz var. Çirkin Kral. üç yüz lira kilo fiyatı. Filatoluk mezgitlerimiz var. Kılçıksız mezgitler. Aleykümselam abi, hoş geldin. yedi yüz lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var. bin iki yüz lira kilo fiyatı. Porsiyonluk orta boy levreklerimiz var. bin lira kilo fiyatı. Palamutlarımız var. Şile palamutu tane üç yüz elli lira. Haşlanmış eklenmiş karideslerimiz var. Kabuklu çiftçi karideslerimiz var. Norveç somonu var. dokuz yüz lira kilo fiyatı. İstavritlerimiz var. iki yüz elli lira kilo fiyatı. Filatoluk mezgitlerimiz var. Çok güzel. Yerli mezgitler Tuzla'mızın. yedi yüz lira kilo fiyatı. Pırıl pırıl hepsi. Cam gibi. Evet, sardalya balıklarımız var. Mevsim balığı. üç yüz elli lira kilo fiyatı. Taze hamsilerimiz var. dört yüz lira kilo fiyatı. Evet, mevsim balığı sardalya balıkları. Filatoluk mezgitlerimiz var. Kılçıksız mezgitler. İstavrit balıklarımız var. Çıtır çıtır istavritler. Norveç somonumuz var. Tuzla'mızın çimçim karidesleri var. Haşlanmış eklenmiş karideslerimiz mevcuttur. Şile palamutlarımız var. Evet, filatoluk mezgitlerimiz. İskorpitlerimiz. Orta boy deniz levreklerimiz var. Büyük boy deniz levreklerimiz var. Kalkanlarımız var. Torik balıklarımız var. Porsiyonluk çupra var. Porsiyonluk levrek var. Ve Karadeniz tekirlerimiz var. Evet, kırmızı karideslerimiz.